İzleyin arkadaşlar, izleyin. Şimdi açıklayacağım şeyi, nedenini. Hızlıca açıklayacağım, merak etmeyin. Ferit yukarı oynayalım. Buradakileri alalım önce istersen. Ya da radyasyon oynayalım ya çok hızlı. Yürü yürü yürü.
Yok abi yukarı oynayalım. Yukarıya alalım radyasyondaki adamları, ondan sonra gideriz. Şey yaparız.
Enerji basıyorum, uzağım sana.
Tamam. Bunlar da yavaş geliyor zaten bug yaptıkları için.
Gelen giden yok. Bug mı yapıyorlar diyor.
Olabilir.
Arkadaşlar biz de herkes gibi durduk. Böyle doğduğumuz yerde bir yere pustuk, bug yapıyoruz. %100 yapacağım. Şarjör bug'ı da yapıyorum. Artık bütün bug'ları yapıyorum. Kimse bana yazmasın abi niye bug yapıyorsun diye. Akşamdan beri soyunduk yani. Artık hiçbir şeyim kalmadı. Bir saniye. Hiçbir şeyim kalmadı yani. Bildiğin sıfırlandım. Hiçbir şey umurumda da değil. Hesabım da banlansa umurumda değil. Ben 100 kere Discord'a yazdım. 100 kere. Bir kişi de dönüp demedi. Düzelteceğiz diyorlar. Abi daha ne düzelteceksin ya? Sen 3 sezon olmuş. Şu iskelet midir? Dış iskelet midir? Nedir? Ne boka yarıyor oyunda ya? Kaldır. Kaldır. Kimse hız bug'ı yapamasın ya. Şarjör bug'ı yapamasın kimse ya. Çöz yani. Bu senin işin.
Olmasa oyuncu kalmaz ki abi. Vallahi kalmaz, billahi kalmaz.
Ya hileye ölüyoruz ya bug'cıya ölüyoruz. Geliyorlar herhalde. Sen mi oynadın?
Ben oynadım da. Yok ya bunlar yüzlemeden çıkmaz. Sağ taraftan mı gittiler? Dümdüz gitmişlerdir.
Biz de
Gel gidelim.
100 yapacağız arkadaşlar şimdi.
Ne yapalım biz biliyor musun?
Bekle abi ben.
Gidelim Rozhok'tan baga atlayalım. Herkesin yaptığı gibi biz de yapalım.
Tamam şunu bir yüzleyeyim ben de. Herkesin yaptığı gibi biz de oynayalım. Arkadaşlar artık böyle elim ayağım titriyor yani. Gerçekten darlandım yani, darlandım. Yeter ya. Bir el düzgün çıkamıyoruz yani. Bu normal bir şey değil artık, bıktık yani, bıktık. Artık bunu PUBG Mobile'in çözmesi lazım. Şu olaydan, şu bug'dan dolayı birisine ban atıyorsa PUBG Mobile haram yiyordur yani. O moderatörler ne bileyim o oyunun artık ne diyorlarsa ona, onlar bedava para alıyorlar ya. Haksız para alıyorlar. Haram para yiyorlar. Haram.
Biz de yapacağız bundan sonra. Ben de kasacağım. Hiç sıkıntı yaratmayacağım. Böyle mesela arkadaşlar sürekli yazıyor. Çocuklar sağ olsun. Abi set verir misin vesaire diye. Ben milletten set dilenir oldum artık ya. Oyun oynuyoruz. Bir oyun kazanıyoruz. 5 oyun kaybediyoruz. Arkadaşlar zannediyorsunuz ki siz video izleyince. Biz hep kazanıyoruz. Ben bir videoyu çekmek için en az 10-15 maç giriyorum yani. Bir maç hile geliyor. Bir maç bug geliyor. Bir maç hız bug'ı geliyor. Bir maç şarjör bug'ı geliyor. Bug geliyor. Şunu bir yüzleyeyim ben. Kaç oldu? 100 oldu. Evet, biz de artık bundan sonra böyle. Hadi gidelim Ferit. Yeter artık yani. Biz oyun oynayamıyoruz yani. Hemen Rozo gidelim Ferit. Oradan bug'a çıkalım. Arkadaşların yaptığı gibi. Arkadaşlar koşa koşa radyasyona gidiyoruz. Bizim nasıl oyun oynadığımızı siz biliyorsunuz. Sürekli radyasyon giriyoruz. Sürekli radyasyon girmeye çalışıyoruz. İçerinin lootunu gösterelim, içeride oynayalım diye. İçeri giriyoruz, sağa çıkamıyoruz yani. Çok nadir sağa çıkıyoruz. Adam baga çıkmış bekliyor. Adam baga çıkmış bekliyor. Ben ne yapabilirim yani? Ne yapabilirim?
Şimdi zaten karşılaşırız ya bağda bir takımla.
İnşallah. Adamlar normal oynamıyor ya. Ben şunu da söyleyeyim yani, kimse şunu yazmasın. Abi biz çıkmıyoruz diye. Emin olun bizim Türkler kadar baga çıkan yok. Ben öldüğüm için çok isim isim biliyoruz yani. Buradan o Anka Adem Baba 07. Sen bana ulaş ya. Sen erkek, bana ulaş ya. Ferit nasıl yapıyoruz şimdi? Nereden? Oradan mı?
Abi hemen gösteriyorum. Şuradan çıktın mı bunun üstüne gel. Aşağıda adam var, ne yapalım, vuralım.
Adam var aşağıda. Gel onları vuralım ya. Gel. Gel hız bakı, şarjör bakı derken onları da vuralım. Gel. Oynadım ben.
Geber lan. Geber.
Öldüm. Öldü mü?
Öldü öldü. Oh beleş tut arkadaşlar.
Eline.
Bak MK'sı düştü, silahı düştü, her şey düştü ya. Al kankam. MK, aa, ben aldım. Al MK'yı sen.
Al abi al al al. Al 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 al.
Yok yok, yerim yok.
Al. Çek çek.
Yerim yok, yerim yok. Al. Oh belki de termal de getirmiş arkadaşlar bak. Oh 10 numara ya. Benim hız bug'ı gitti herhalde. Şey, şarjör bug'ı. Bir şey oldu ama.
Yo, diğer silahına bak.
Bir saniye yere attım ya. Atsana onu be. Sen aldın Ferit.
Ne attın abi? Evet şunu.
Hızlı çekimi. Hı hı.
Al bunu.
Onu alayım. Bu arkadaşın ismi neymiş? Arapmış zaten. Önemli de değil.
Al abi. Halebi.
Şimdi şu şarjör bug'ını yapıyoruz yine. Şöyle atıyorum.
Abi gel şey, şurada yapma gel şey yapalım.
Bir saniye.
Rozonun içinde hallet.
Yok yok, burada yapacağım.
Bundan ne düşmüş? Bundan da mı MK düşmüş? Oo gel 2 MK gel çek çek. At bomba atarı. Dön lobiye. Bir karımızı yapalım.
Öyle mi yapalım?
Ve öyle yapalım öyle. Sabahtan beri anamız ağladı. 20 maç attık. Bir şey alamadık.
Bu videoyu da atacağım arkadaşlar. Bu videoyu da atacağım.
Çek abi MK'nı. Bunda da mı termal var? Oh mis ne güzel.
Yok. Gece görüşü var.
Aa bunda da şarjör bug'ı var.
Aynen. Zaten bana sıkarken belliydi ki. Videoda görür arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoların hepsini atacağım.
Çek çek çek. Çek hemen gel gidelim.
Bekle şuradan mermimi alayım. Mermi alacak para yok. Hız bug'ı da yapmışlar arkadaşlar. Bak bizim gibi aynı. O da eskoletini almış yanına. Bir boka yaramayan eklenti var ya, onu almış yanına bu arkadaşlar. Girmiş maça yani. Hız bug'ını da yapmış adam. Her şeyini de yapmış. Oh 10 numara. Sonra bu oyunun tek namuslusu ben miyim ya? Arkadaşlar şimdi gidiyoruz biz direkt çıkışa. Diğer maçta aynı şekilde hız bug'ımızı, termalimizi, cartımızı, curtumuzu. Her şeyi...
Bu şekilde abi. Bir de son çıkışa giderken silahı yere atıp alacaksın. Eklenti şey çıksın diye. Yoksa eklenti gidiyor.
Tamam. Tamam, onu da öğrendik.
Bunları böyle istiyor.
Bu
Oyunu atıyor 20 kişi.
oyunun tek malı ben miyim ya? Çantamda 15 tane kask varken şu an bir tane kask var çantamda. Bir tane. Envanterimde bir tane kask var. Bu oyunun tek akıllısı biz miyiz ya? Hiçbir bug yapmıyoruz. Video çekmeye çalışıyoruz. 20 maç giriyoruz, ölüyoruz. 20 maçta her maç bir şey kaybediyoruz. Ben zaten 400 tane patlayıcıyla giriyorum bir maça. Benim bir maça girmem 500 bin. 20 maç yaptığımı düşünün. Her akşam her akşam düşünün yani bir.
Hız bug'ı geliyor, hile geliyor. Hız bug'ı geliyor, hile geliyor, şarjör bug'ı geliyor. Nasıl topukladı geri? Karşısındaki insan da öyle olunca.
Tabii.
Benim şimdi şarjör bug'ım, hız bug'ım olmasaydı ben o adamı alabilecek miydim? Videoyu izleyin, siz de altına yorum yapın yani. Abi alırdın alamazdın diye.
Ya adam.
Adamda da şarjör bug'ı vardı.
Bin, ya şarjör bug'ını bırak abi. Binletim şey anasını satayım. Hile. Speed hilesi.
Yeter ya. Biz bu oyunun enayileriyiz yani. Biz kazanıyoruz, gidiyoruz hız bug'ı olana, bilmem şarjör bug'ı olan adama teslim ediyoruz her şeyimizi. Gerek var mı ya? Bak ne güzel oluyormuş ya, tertemiz. Biz oynasak şu an haritayı sileriz. 4 kişi bu şekilde girdiğimizi düşünün. Nasıl oynadığımızı da biliyorsunuz yani. Yani yazık günah ya. Yazık günah yani. Ben hiçbir şey demiyorum.
Silahını yere at al abi.
Şunu atıyorum, alıyorum değil mi?
5 MK kaybettik. İki tanesini kurtarabildik şu anda.
Ama şey olmadı Ferit benimki ya. Ben neyse bir tane hızlı alırım. Ben orada değiştirdim ya, yere düştü herhalde benimki.
Al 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 bende al. Al koy çantana.
Evet, şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Yine gireceğiz.
Eline sağlık abi.
<laughs> Bug'ımıza sağlık Ferit'ciğim.